Peki yurt dışı yatırımcılarına ne tavsiye edersiniz? Şu anda çok popüler. Herkes tarafından konuşuluyor. Herkes bir şekilde duymuş, araştırıyor. Yurt dışına çıkarlarsa görüyorlar, beğeniyorlar. Siz ne tavsiye edersiniz? Bir yatırım yapacaksak neye dikkat edelim?
Birincisi şunu tavsiye edebilirim. Bizim Türk yatırımcımızın böyle bir şeyi var. Ben Türkiye'de de yatırım yapanlarda çok bu örneklere gördüm. Belli bir para var. Bütün parayı oraya yatıralım. O çok iyiymiş. Tabii ki bunu tavsiye etmiyorum. Yani hani son kuruşumuza kadar, örnek veriyorum, Kıbrıs'tan ev satın almayı düşündük. Son kuruşumuza kadar yatıralım. İlla 2+1 olsun. Bütün paramızı harcayalım. Bunu zaten biz insanları yönlendiriyoruz.
Yani, evet.
Yani konuşmalarımızda bir kısmını yatıralım. Bakalım gidişata göre. Siz de oraya bir ısının, öğrenin.
Tabii.
Yani buna göre hareket edelim. Onun dışında tabii ki biz bir acentayız ve girdiğimiz ülkelerde, ha bu arada bu iş dışarıdan çok kolay algılanıyor. Aa orada mı satıyorsun, burada mı satıyorsun, ama biz işte orada mı satıyorsun, burada mı satıyorsun kısmına gelene kadar, size ürün gelene kadar biz 2-3 defa ekip olarak oraya seyahat yapıyoruz.
Gidiyoruz.
Her ülkenin mevzuatları farklı. O mevzuatları öğrenmeye çalışıyoruz. Noter, avukat, işte tapu ve benzeri teslim süreçleri, ne gibi masraflar, vergilendirme, o bu bir sürü detay var.
Vergilendirmeleri. Tabii.
Bu detayları zaten biz müşteri için araştırıyoruz. Ya yok ben gene de kendi başıma yapmak istiyorum, maceracıyım diyorsa <laughs> müşteri, önerim şu olur: gitsin tabii satın alım yapacağı ülkede bu mevzuatları enine boyuna araştırıp ona göre hareket etsin.
Evet.
Baştan biliyor olsun, sonra sürprizlerle karşılaşmasın.
Karşılar.
Önerim bu olur.
Ya da bizim gibi güvenebileceği insanlarla çalışsın. Çünkü bizim yurt dışındaki iş ortaklarımız da çok güvenilir.
Ya tabii. Evet.
Bu önemli bir şey. Ülke dışından, sınır dışından bir yer satmak hiç kolay değil.
Yani bu detaylara hakim olan, bu detayları bilen, size oradan aldığı dili sizin dilinize çevirip anlatan biriyle tabii ki bu iş yapmak büyük rahatlık, büyük konfor.
O zaman iyi ki varsınız. Teşekkür ederiz.
Ya biz teşekkür ederiz. Ne demek yani? Siz de iyi ki varsınız operasyon olarak.
O zaman teşekkür ederiz. Kamera arkasında görmüyorsunuz ama operasyonun kalbi de orada Sevda Hanım.
<laughs>
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Kolaylıklar.
Kolay gelsin.
Görüşmek üzere.